Münacat-ı Veysel Karani üçüncü bölüm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve entel hayyu ve enel meyyit. Sen hayatı ezeli ve ebedi olan haysın. Ben ise ecel vakti gelince ölecek olan kimseyim. Ve entel baki ve enel fani. Sen hiç ölmeyecek olan bakisin. Ben ise ölüp bu dünyadan gidecek olan faniyim. Ve entel kerimu ve enel leim. Sen kullarına çok ikram eden kerimsin. Ben ise basit ve hakir olan cimriyim. Feğfir li zunubi ve tecavüze anni ve şfi emradı ya Allah. Benim günahlarımı bağışla, hatalarımı affet, hastalıklarıma şifa ver. Ey ezel ve ebed sultanı ve bütün güzel isimler ve en yüce sıfatların sahibi olan Hazreti Allah. Amin, amin, binlerle amin.